Adı aşk imiş. Her yeşilde abu hayat var diye sandığımın meğer adı aşk imiş. Derece derece dostla yar diye yandığımın meğer adı aşk imiş. Esmaül Hüsna'dan resmoldu simam, ikrara bağlandım oldum tas tamam. Yol tarif eyledi on iki imam, andığımın meğer adı aşk imiş. Gülhanemde buldum gönüldaşımı, Kerbela'da gördüm yol kardeşimi. İmam Hüseyin'e canı başımı sunduğumun meğer adı aşk imiş. Görgüde sorguda cemde aklanıp, hak ile yunulup piri paklanıp, pirin hanesinde bir soluklanıp, dindiğimin meğer adı aşk imiş. Bir nuru gaybın düştüm ağına, bülbüle kul oldum gülün bağına, kibir dağlarından yer ırmağına indiğimin meğer adı aşk imiş. Duyurdular duydum hakkın sesini, aşk ile bekledim gün ertesini, tavaf eylediğim kan kalesini, döndüğümün meğer adı aşk imiş. Kul deli inciyim daldım batına, anda miraç oldum Tanrı katına, Cibril'le dehledim refref atına, bindiğimin meğer adı aşk imiş. Bindiğimin meğer adı aşk imiş.